Hepinize merhaba. Bugün yepyeni çok farklı bir oyuna karşınızdayım. Stage Presence, yani sahnede bulunma, bulunuşum bir şey, her neyse. Yani benim sahnede olmamı anlatan bir başlık atmışlar oyuna. Oyun değişik, farklı. Fakat şu an yani oyun ilk aşamasında. Hiç bitmiş bile değil. Yani bitmiş alfada, alfa öncesinde bir oyun. Buradaki amacımız aslında story mode değil. Ben karaoke'ye gireceğim çünkü story mode birazcık bir değişik, hoşuma gitmedi. Karaoke modu denedim. Karaoke modda yapmanız gereken şu: seyirciyi coşturmak. Başka hiçbir şey değil. Yalnız arkada müzik yok, bir şey yok. Büyük ihtimal henüz eklenmemiş. Bizim amacımız sıkılan seyirciyi coşturmak. Şimdi bir iki parçayla karaoke yapacağız biz bugün. Hemen giriyorum karaoke moduna. Continue dedim. Karaoke mode, no time limit, no score, no challenge. Make sounds on your microphone to keep crowd enter, enter, entertained. They've got bored. Diyor ki karaoke modda hiç zaman limiti, hiç skor ve hiçbir şey yok. Challenge dedi, zorluk yok. Mikrofonunda sesler çıkar. Kalabalığı eğlendirmek için çok kolay eğleniyorlar. Ve o yüzden devamlı sesini inceltip kalınlaştır ya da sesini aç kıs diyor. Yani pitch'ini ve volümünü devamlı değiştir diyor. Good luck demiş, start diyorum. Şimdi sahnede sahnelerin aranılan ismi ünlü rockstar Eren Minareci geldi. Bakalım kimler gelmiş. Hoş geldiniz. Hazır mıyız kalabalık? Ehu! Hazırız, bakıyorum enerjiler yerinde. Enerjiler yerinde, toplarla oynanıyor. Gangbangler yapılıyor orada. Öpüşen çiftler görüyorum. Woohoo! En iyi birisi, seyircilerden birisi dedi ki izledim en iyi konser dedi. Tabii ki, çünkü içinde ben varım. Ve şimdi gökyüzüne bakıp güneşi selamladıktan sonra sabah konseri mi akşam konseri mi hiçbir fikrim yok. Bayraklar birer birer ortaya çıkmaya başladı. Şimdi size göstermek için birazcık susuyorum. Kalabalığın ne hale alacağını görün. Konuşmazsanız, eğer hiç konuşmazsanız kalabalık susuyor. Sahnedeki adam da kalabalık... Şşt, şşt. Oynaşmaya başlamayın. Sahnedeki adam da kalabalıkla birlikte benim ışıklarımı falan kapatıyor. Ve gitarda Lara Croft. Yuhu! Pardon, basta. Elektro gitarda Şefik Akkoç. Yuhuhu! Davulda Pinti Panda.
Her şey. O zaman yavaştan şarkıya başlıyorum ben. Şimdi arkadan altyapımı açayım ben. Hemen hep birlikte coşan. Hazır mıyız kalabalık? Hazır mıyız? Hüzünlü bir şarkıyla başlıyorum. Bu birbirini seven çiftlerimize gelsin. Yine arıyor içimde üzgün güzellikler, başka bir hayatta gülümserler. Yorgun kalbim, yorgun ümitlerim, direniyorlar sana. Böyle hep bir ümit yüreğimde, hep aynı cesaret, İçimden bir sesler, sabret sabret, onca düşün arasında, yıllar ardından geriye kalan. Hep beraber yine hüsran her daim, feryat figan kalbim yenilmedi, başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hüsran, feryat figan kalbim yenilmedi o zalim, görmüyor ki ya Rabbim. Hüsran, feryat figan kalbim yenilmedi, başka hayallere kalmaz ki mecalim. Orada bir de top görüyorum. Hüsran, feryat, çakmakları görelim seyirciler. Yenilmedi o zalim, görmüyor ki ya Rabbim. Bu güzel batan güneşin karşısında buradan tüm çiftlerimize mutluluklar diliyorum. Umarım bir ömür boyu birlikte olursunuz. Konserimize hoş geldiniz. Hüzünlü bir şarkıyla giriş yaptık. Umarım el... bütün gece bizim, umarım hep birlikte çok eğlenceli dakikalar geçiririz. Şarkının hep bir ümit yüreğimde, hep aynı cesaret, İçimden bir sesler, sabret sabret, onca düşün arasından, yıllar ardından geriye bana kalan. Şefik bek vokalde, Şefik. Yine hüsran her daim, feryat figan kalbim yenilmedi, başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hüsran, Feryat figanı kalbim, yenilmedi o zalim, görmüyor ki ya Rabbim. Hüsran, feryat figan kalbim, zehir olur başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hazır mıyız İzmir? Elleri görelim. Feryat figan kalbim, yenilmedi o zalim, görmüyor ki ya Rabbim. Soloda Şefik. Şefik'ten mükemmel bir klavye solo geliyor gitarla. Sahneye top atmazsak sevinirim. Kaşarlar. Yenilemedi o zalim. Herhalde bu kadar yeter. Hep beraber. Yine hüsran her daim, feryat figan kalbim, yenilmedi baş. Hiç yok, hiç yok seyircide, bu kadar. Bu kadar. Bu oyun bu kadar. Çünkü daha başlangıç aşamasında olduğu için ben main menüye dönüyorum. Çıktım. Bu kadar yeter. E, umarım beğenmişsinizdir. Gelecek vadeden bir oyun. Özellikle karaoke modu tamamlandığında çok zevkli olabilir ama seyirciye yani şöyle şeyler eklense oyunda çok güzel olur. Nasıl şeyler? Hemen anlatıyorum. Yani ne bileyim, hani az önce yaptığım gibi işte seyirci falan, seyirciye falan söyletebilsek ya da aklıma da şu an başka bir şey gelmiyor. Çakmak makmak yaktırabilsek. Bu arada oyunun Oculus Rift yani Virtual Reality desteği de var, haberiniz olsun. Benden bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmiş, beğenmişsinizdir. Kulaklarınız kanamıştır. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.